Devletin soğuk yüzünü, demir yumruğunu değil, sıcak elini, gülen yüzünü, şefkatli kollarını temsil etmelisiniz. Göz görmeyince gönül katlanır diye bir söz vardır. Bizzat yerine, özellikle de yerinde görmediğiniz meselelere kağıt üzerinde ne kadar biliyor olursanız olun tam manasıyla vakıf olamazsınız. Bunun için milletle irtibatınızı asla koparmamalısınız.
Bir zamanlar devletin soğuk yüzüne meydan okuyan, devlet kademelerindeki insanlara milletle irtibatı koparmamayı nasihat eden Sayın Erdoğan, bugün sırf iktidarı uğruna hukuku hiçe sayıyor ve milletle arasında artık aşılmaz duvarlar örmüş durumda. Bir zamanlar Keçiören'de bir apartman dairesinde otururken insanların sorunlarını daha yakından görebiliyordu. En azından girerken çıkarken şöyle komşularla karşılaşıyordu. Komşular diyordu ki ya elektrik faturam, doğalgaz faturam bu ay şu kadar geldi. Başkanım diyorlardı. <laughs> Bir şey yapabilir misiniz diyorlardı. Şimdi ise bu seksen dört milyonun sorunlarını kendisini hapsettiği Beştepe'den çözeceğini sanacak kadar büyük bir yanılgının içine düşmüş durumda. Şu anda arkadaşlar bir tane bile komşusu yok ya. Bir tane kendisini gerçekleri anlatabilecek kimse yok etrafında. İşte bu kadar uzun bir süre devletin yönetiminde olunca ister istemez güç zehirlenmesi oluyor. Devleti yöneten kişilerin, özellikle en üst tepedeki kişinin ve kişilerin bir hukukla, iki süreyle sınırlanması lazım. Uzun süre devlet gücü kullanmak yozlaştırıyor. Hele hele mutlak güç mutlaka yozlaştırıyor. İşi tadında bırakmayı bilmek lazım. Tadında bırakmazsanız sadece kendinizi batırmıyorsunuz. Hadi bir kişi olsa neyse, ülke batıyor ya. Koskoca ülke batıyor. Yazık oluyor. Şimdi de ne yapıyor Sayın Erdoğan? Ülkesini ve birbirini çok seven insanları kutuplaştırarak, ayrıştırarak ancak yerinde durmaya çalışıyor. Kendisini destekleyenlere, gittikçe küçülen bir kitleye sürekli düşman işaret ediyor. Sürekli bak şu düşman diyor, bu düşman diyor. Bana destek verin, o düşmanlara karşı ben sizi koruyacağım diyor. Artık ümit siyasetini bırakmış, tamamen korku siyasetinin tuzağına düşmüş durumda.